Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir bölümdeyiz. Ay ay uyuyalım bir dakika bir dakika. Birazcık uyuyalım. Bugün köpek okulu yapacağız. Acaba köpekler köpek köpekler akıllı mı? Akılsız mı? Diye bakacağız. Burada tam dokuz tane onların karnesini yapacağım. Bölüm bölüm ayıracağız çünkü çok uzun olur. Evet. Evet arkadaşlar. Evet okul. Beğendiniz mi okulu? Evet öğretmenim çok beğendik ya. Burası biraz daha güzel olabilir mi? Yok yok. Yok yok olmaz. Şimdi dersimize başlayalım. Hatta yapacağım şeyleri siz de yapıyorsunuz, tamam mı? Evet. Şöyle yazalım. Neden? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar şey oldu. Bakın. Ay. Bakın şimdi. Onlar birinci sınıf olduğu için arkadaşlar bir, bir artı bir artı bir diyeceğiz. Nerede? bir artı bir. Ay ne oldu lan? bir artı bir eşit. Kafam karıştı. Eşittir. Kaç eder? Evet arkadaşlar, bu sorunun cevabı kaçtı? Herkes defterini yazsın bakayım, bekliyorum. Kim defterini yazarsa göreceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ay, neyse arkadaşlar. Bakın cevap peki söylemeye sakın. Çok kötü olur. Ee, cevaplara bakalım. İlk öğrencimiz bu. Ama bu hayatta kalmaya geçelim dur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hayatta kalmaya geçtim. Küçük bir şey oldu. Bakayım. Ay. Heh. Bakalım ne, ne yazmış. Şu bakın. iki. Bunda da iki. Bizimkini atalım, bu bizimki değil. Tamam. Sana artı veriyor şimdi. Onun karnesi. Oley hocam, ben artı veriyorsunuz değil mi? Evet evet sana e, artı veriyoruz. Şöyle onun karnesini. Köpek neden çıkıyorsun? Okulda gezinmek istiyor. Ay tamam tamam. Bak otur sen. Otur. Otur sen. Bak. Yoksa Eyvah. Evet arkadaşlar, şimdi buna artı yazıyoruz. Neredeydi şu? Artı. Tamam. Şimdi buradan çıkalım. Aa, ve geri koyalım. Sen de geri git bak. Çok kötü olur. Bak sonra eksi verir, bak git. Bak git diyorum. Bak gel. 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 Gel gel gel. Gel gel gel. Otur bakayım. Otur otur. Arkadaşlar ben buna eksi vereyim. Eksi mi? Acaba iyi ya. Birazcık gezmek istiyordum. Hayır olmaz. Tamam. Burada dursan öyle. Şu diğer de geçelim. Bakalım diğer köpekçik sana orası. Bakalım sen ne almışsın. Evet. Bir mi? Yanlış. Sana eksi koyuyorum. Hayır hocam koymayın. <laughs> Ben kaç yılda çalıştım bu da. Hayır çalışmadım. Değil mi arkadaşlar? Çalışsa yapardı ya. Ay. Bir dakika bir şey yapayım. Bakalım. Bunun karnesi de aksi olsun. Aksi. Eksi. Tamam. Evet. Senin karnen de eksi oldu. Ay hocam. Şimdi diğerine bakalım. Sen ne yaptın? Hmm. Oo, bu da iki. Aferin. Siz birbirinizden kopya mı çektiniz? Hayır hocam ya, kopya çekmedik. Art. Arkadaşlar okulum çok akıllı galiba. Ben yani çok akıllı bence. Sana da artı. Bakalım sana geliyor mu öğrencim? Sen senin bakalım. Beş mi? Hmm. Öğrencim ama bu yanlış bir şey. Beş eksi veriyoruz. Bakalım. Bu muydu? Yaz bakayım. Yaz yaz. Eksi diye yazalım. Eksi. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra sizde bakalım. Hayır öğretmenim bana bakmayın, ben doğru yaptım. Hayır öğretmenim bakmayın ya. Ben kontrol ediyorum. Hayır bakacağım. Hayır bakacağım bak. Bu sapının tadını yersin. Değil mi arkadaşlar ya? Alamıyorum.
Aldım. Bakalım. Bir. Senden şüphelenmiştim canım. Şimdi geliyoruz. Ona eksi yazıyoruz. Hangi sıradaki? Beşinci sıradaki. Beşinci sıradaki. Bir, iki, heh, beşinci. Bakalım karnen nasıl olacak verince. Hmm, eksi nerede eksi? Tamam. Verdik. Başka neler var? Ama ben çok uykum geldi öğrencilerim. Durun ben bir uyuyayım. İşte. Tamam. Kaçıncıdaydık? Beşin, ay altıncıdaydık. Bakayım seninkine. İki mi? Aferin. Oley! Oley! Ben çok çalışmıştım öğretmenim. Her zaman çalışmıştım. Aferin aferin çok çalışmıştım. Eğer siz de eğer bu izleyenler eğer siz çocuksanız dersinizi iyi çalışın. Yoksa karnınız kötü olabilir. Aynı buradaki. Evet. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En çok like atın. Evet. Bakın köpekler de akıllı. Altıncısı da. Ver bakayım. Altıncı. Sana artı veriyoruz. Nerede bakayım o? Artı. Ben çok mutluyum ama yani böyle yaramaz öğrencilerimden çok yani, evet bu sıra bitti. Sıradakiler. Ay! Bu ne lan? Et gözüm yeri. Evet arkadaşlar. Bakalım sen ne yazmışsın? Hmm. Öğretmenim bana ben çok doğru yazdım değil mi? Aferin lan. Çok iyi yazmışsın. Bu arada en bizim bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bakın bu video bir beğeni gelir. Bakın kimler beğeni atmış. Osman. İkincisi Sude. Dördüncüsü ee, aa, dördüncüsü neydi? Var beş yüz seksen beş plandı. O. O kadar biliyorum ben. Şimdi kaçıncı sırada o? Burada altı tanesi bitti. Yedincisi. Yedincisine şu. Bakalım. Yaz. Arkadaşlar videomuzun sürecek maalesef. <laughs> Hemen buna artı koyuyoruz. Bakalım. Aa, koyamıyorum. Ha, tamam koydum. Evet öğrencilerim bugün sizlerle birazcık yemek yiyebilirsiniz yani. Yorulmuşsunuzdur, soğuklanmışsınızdır. Şimdi sen de. Dört. Doğru mu? Öğretmenim ha söylemeyeceğim. Sen de git artık ya. <laughs> Arkadaşlar eksi eksi. Nerede? Tamam. Sonuncusunu tahmin ediyoruz. Kesin o eksi almıştır. Bakalım. Aa, otuz dört. Tam otuz dört mü yazdı?
Evet, İstanbul plakası diye sormadınız mı?
Arkadaşlar bu deli mi? İstanbul plakası. Oğlum burada İstanbul plakası mı ya? Yazıyor, sorabiliyor muyum? bir artı bir yazıyor. Arkadaşlar bu öğrenci tam bir şapşal.
Hayır öğretmenim. otuz dört. Hayır öğretmenim.
Ya buradan sesini gelmesi yoksa dayak yediririm. Bak öğrenci dayak yemek istemedi, kalktı orada. Arkadaşlar beni en şapşal yüzüm çok şiş. Yazalım. Bu ne? Aksi. Evet, videomuz bu kadardı. Abone ol, like atmayı unutmayın. Bu, bu video beğeni gelir. Görüşürüz.